Hırpaladın sol yanımı, yıktın ev bar kucağımı. Zalim sana neyledim ki, yaktın yürek otağımı.
Öyle temiz, öyle masumdu ki sana olan sevgim, adınla kirlendi. Gözlerinle tarumar oldu sol yanım. Aklımın bir yanı sana esir. Öyle bir çelme taktın ki yüreğime. Kapattığım zaman gözlerimi, gidişin kalıyor gönlümün puslu köşelerinde. Oradan da gidebilir misin? Alabilir misin aklımdaki seni? Durdurabilir misin içimde sana kanayan sevgimi? Kim bilir içine düştüğüm bir aşk darbesiydi bu. Gelişiyle derin yaralar aldığım, sızısına sızım diye aşık olduğum. Öyle bir kapattın ki yüreğimin ışıklarını, siyahına büründü her yanım. Uzaktan kokuna bile razıyken, örttüm üzerini sana olan duygularımın, ayazında kalıp üşümesin. Tuzla buz ettiğin gibi sol yanım. Ahirim diyerek severken seni, ateşinde kor ettin beni. Ey zalim, ey yüreksiz, daha kaç gece öleceğim sensiz. Daha kaç gece öldüreceksin sessiz. Yokluğunla dolup taşan şu çaresiz kalbimi. Gel ki, gel ki azat et tek tek duygularımı. Gel ki merhametsiz yüreğinde huzur bulayım. Gel ki, gel ki yokluğuna tavaf ettiğim geceler son bulsun. Gel gözlerinde cenneti buldum, gel, gel, gel.